Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda sıklıkla konuşulan ve merak edilen bir konu başlığı üzerine konuşacağız. Intermittent fasting yani aralıklı oruç. Özellikle bu konu başlığı ile ilgili video çekmem çok fazla isteniyordu. Ben de uygulayabilir miyim, yaparken nelere dikkat etmem gerekiyor, sürdürülebilir mi gibi soruların cevabını bu videoda cevaplıyor olacağım. Öncelikle I F diyeti nedir? Bundan başlayalım. Intermittent fasting yani aralıklı oruç günün belli zamanlarında yemek yemeye, belli zamanlarında aç kalmaya yani oruç tutmaya dayalı bir sistem aslında. Ancak tabii ki oruç dediğimiz bizim Ramazan döneminde, Müslümanların Ramazan döneminde tuttuğu oruçtan birazcık daha farklılık gösteriyor. Özellikle diyet, diğer diyet sistemlerinden en önemli farkı ise yediklerimizden ziyade, bunların kalorisinden ziyade bizim yeme zamanlarımız üzerine düzenlenmiş olması. Ancak tabii ki bu demek değil ki bu diyetin başka bir kuralı yok ve sadece yeme zamanlarıyla bizi sınırlandırıyor. Özellikle yeme zamanlarını sınırlandırdığı için dikkat etmemiz gereken birkaç madde bulunuyor. Hazırsanız bunlar üzerine konuşuyoruz. Öncelikle I F diyetinin farklı türleri var. Bunlarla başlamak istiyorum videomuza. Bu farklı türlerinde en sıklıkla başvurulan yöntem on altıya sekiz yöntemi. Yani adından da anlaşılacağı gibi günün on altı saati aç kalmayı yani oruç tutmayı, günün sekiz saatinde ise karnımızı doyurduğumuz yemek yemeye dayalı bir sistem aslında. Burada daha çok on altı saatlik uyku zamanlarını kapsayan, günün daha inaktif olduğumuz zamanlarını içeren bir zaman iken sekiz saat yani yemek yediğimiz zaman daha aktif olduğumuz günün, e, genelde on iki ile sekiz arasındaki yani akşam sekize kadar olan süreyi kapsıyor. Ancak tabii ki bu kişilerin yaşam tarzına göre, uyanma saatine göre ya da acıkma durumuna göre farklılık gösterebiliyor. Ama en sıklıkla kullanılan ve kişilerin en kolay şekilde uyguladığı yöntem saat on ikide yemek yemeye başlamak ile öğlen on ikide, akşam sekize kadar yemek yeme işleminin devam etmesi ve sekizde sonlandırılması. Bu diyet sisteminin avantajlarını ve dezavantajlarını zaten konuşuyor olacağız ama kısaca yine bu diyet sisteminin, özellikle I F'in bu sistemini inceleyecek olursak aslında sabah erken acıkmayan kişiler için ya da sabah kahvaltı yapmak için çok fazla vaktim yok diyen kişiler için birazcık daha uygulaması kolay olabiliyor. Ve aynı şekilde belki akşam saatlerinde yine yemek yemekten hoşlanmayan ya da saat sekize kadar yeme işlemini rahatlıkla bitirebilen kişiler için de uygulaması birazcık daha kolay olabiliyor. Ancak yine bu diyet sistemi, sistemlerinin hepsinin sonunda bahsedeceğim dezavantajlar konusunda olduğu gibi bunda da bizim bir insan olduğumuzu, robot olmadığımızı Ve her gün bizim planladığımız gibi gidemeyeceğini ve değişen düzenimizde nasıl bir yeme sistemi geliştireceğimizle ilgili soru işaretleri oluşacağını kabul etmek gerekiyor. Tabii ki bu diyet sisteminde yediğimiz şeyler uzun süre aç kalmaya dayandığımız için bizi daha uzun süre tok tutan besinler olması gerekiyor. Özellikle akşam sekizde son yemeğimizi yiyeceğimizi düşünürsek ve bizim uyku vaktimiz gece on iki, bir belki de daha uzun sürelere kayıyorsa burada mutlaka ve mutlaka glisemik indeksi düşük olan, tok tutma süresi uzun olan besinlerden faydalanmak gerekiyor. Bu besinlere bakacak olursak daha çok saf karbonhidratlardan uzak durmak gerekiyor. Evet, bu diyet sistemi bizim ne yiyeceğimize karışmıyor ancak bu diyet sistemindeki kendi düzeninden dolayı bizim bazı besinlerin tüketimine ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim uzun süre aç kalma gibi bir durumumuz söz konusu. Burada proteinlerden sıklıkla faydalanıyor. Özellikle hayvansal kaynaklı proteinler, et, tavuk, balık, peynir, süt ürünleri gibi diyetimizde mutlaka bulunması gerekiyor. Benzer şekilde uzun süre aç kalacağımız için kabızlık problemi yaşamamak, sindirim sistemi problemi yaşamamak için mutlaka ve mutlaka lif alımını artıracak besinler eklemek gerekiyor. Bunlar da sıklıkla sebzeler ve meyvelerden karşılanabileceği gibi karbonhidrat kaynağı olarak tüketeceğimiz tahıl grubu, ekmek grubu gibi besin gruplarında tam tahıllı olanları, lif içeriği yüksek olanları tercih etmek gerekiyor. Bir diğer diyet sistemi ise beşe iki yöntemi. beşe iki yöntemi de aslında haftanın yedi gününü içeren ve beş günü daha normal beslenme, bizim günlük hayatımızda sürdürdüğümüze yakın kalorili beslenmeyi, iki günü ise çok çok düşük kalorili beslenmeyi kapsıyor. Bu da genelde haftanın iki günü daha tatil günleri ya da yoğun olmadığımız günleri tercih ederken uygulayan kişiler haftanın beş günü daha aktif olduğumuz, enerji harcamamızın arttığı ve yeme düzenimizi uygulayamayacağımız günler olarak tercih edilebiliyor. Bu diyet sistemi çok fazla uygulanabilir değil ancak tabii ki yine yaşam tarzına göre ben bunu daha rahat yaparım diyen kişiler bu diyet sistemini tercih edebiliyorlar. Diğer bir I F yöntemi ise ye dur ye yöntemi ya da dur ye dur yöntemi de olabilir. Burada da aslında haftanın bir günü yemek yeme, bir günü kendimizi aç bırakmaya dayalı bir sistem. Yani bir gün oruç tuttuğumuz, bir gün ise yemekle ilgili bir kural belirlemediğimiz, normal beslenme düzeniyle devam ettiğimiz bir sistem. Bu da belki uygulanabilir ancak tabii ki burada aç kaldığımız günler çok çok düşük kalorili ya da gerçekten hiçbir şey tüketmemeye dayalı, kalorisi olan hiçbir şey tüketmemeye dayalı bir sistem olduğu için bizi zorlayabilir. Bir diğer yöntem ise I F diyetinin daha geliştirilmeye açık olduğu, daha bu diyet sistemini acaba yapabilir miyim diye uygulamak isteyen kişilerin başvurduğu ilk yöntem öğün sayılarını azaltmakla ilgili. Şu andaki öğün sayınız altı ise buradaki ara öğünleri belki ortadan kaldırmak, sadece ana öğünleri yapmak, Ya da öğün sayımız üçgen bunu ikiye düşürmek aslında bu yöntem, bu yöntemi açıklıyor diyebiliriz. Bu da dediğim gibi sadece bir geçiş süreci gibi kendimizi yapabilip yapamama konusunda denetlediğimiz bir süreç gibi görülebilir. Bu şekilde I F diyet sistemlerini açıklayabiliriz. Peki bu diyet sistemini kimler yapabilir ya da yaptığımda ne gibi avantajlar ve dezavantajlarla karşılaşacağım? Öncelikle her diyette olduğu gibi bu diyet de bizi belli yönlerden kısıtladığı için ve belli kurallar geliştirdiği için bizim bir zorunluluk olarak bunu uygulamayı hissetmemize ve stres faktörünün artmasına neden oluyor. Yani biz şunu biliyoruz, hiçbir diyet sürdürülebilir değildir. Ve bu diyet sisteminde de bizim robot olmadığımızı ve her gün benzer saatlerde acıkmayacağımız ya da her gün benzer saatlerde düşündüğümüz besinlere ulaşamayacağımızı düşünürsek bu diyeti sürdürmek çok da mümkün değil. Eğer gerçekten son çare olarak böyle bir diyet sistemini de tercih ediyorsanız mutlaka ve mutlaka bir uzman yardımıyla bu süreci yürütmeli. Aynı zamanda sürecimiz bittikten sonra mutlaka ve mutlaka yaşam tarzınıza uygun sürdürebileceğiniz beslenme alışkanlıkları kazanmanız gerekiyor. Bunun dışında bu diyeti yapıyor olmanın bazı avantajları olduğu sayılsa da daha çok dezavantajları olduğunu söyleyeceğim. Çünkü uzun süre aç kalmak özellikle lif alımının azaldığı beslenme programlarıyla birleştiğinde maalesef sindirim sistemi problemlerini ortaya çıkarıyor. Bu yüzden eğer yine bunu uyguluyorsanız çok uzun süre devam ettirmemek ve lif içeriği yüksek besinleri mutlaka beslenmeye eklemek gerekiyor. Benzer şekilde bu diyeti farklı diyet sistemleriyle birleştirildiğini de görüyoruz. Özellikle ketojenik diyetle çok fazla birleştiriliyor ve bu yüzden yağ tüketiminin çok arttığını da görebiliyoruz. Bu da bizim gün içerisinde belki e, vücudumuzun ilk enerji kaynağı olan karbonhidratların yetersiz tüketiminden dolayı halsizlik, yorgunluk ya da baş dönmesi, baş ağrısı gibi yan etkilerini yaşayacağımıza gösterebilir. Yani tüm bu özelliklere baktığımızda intermittent fasting yani aralıklı oruç çok da sürdürülebilir gözükmüyor. Ve sürdüremeyeceğimiz herhangi bir beslenme programı bizim mutlu, kalıcı başarı ya da bizim düşündüğümüz tarzda bizi iyi hissettiren bir diyet sistemi değildir. Bu yüzden çok da tercih etmememiz gerekiyor. Peki özellikle kimler bu diyet sisteminden uzak durmalı diye bakarsak, İnsülinle ilgili problem yaşayanlar, yani diyabet hastaları, insülin direnci olan kişiler, belki kalp damar rahatsızlığı olanlar ya da özellikle yeme bozukluğu olan kişiler bu diyet sisteminden mutlaka uzak durmalı. Çünkü uzun süre aç kalmak bizim besinlere olan ilgimizi ve onlara saldırma durumumuza neden olabilir. Bu yüzden bu diyet sistemini bilinçsiz bir şekilde yapmamak gerekiyor. Peki bir de bu diyet sistemini yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Dediğim gibi burada kural olarak daha çok bizim belli bir kaloride beslenmemiz ya da hangi besinler yönünden kısıtlamamız gerektiğiyle ilgili bir şey söylemese de bizim uzun süre aç kalacağımızı bilip bizi uzun süre tok tutacak besinleri mutlaka tercih etmek gerekiyor.
Bizim yemek yiyebileceğimiz zamanlarda istediğimiz her şeyi tüketebileceğimiz, ancak tabii ki sağlıklı bir beslenme programında olması gereken besinlere öncelik vermemiz gerektiği söyleniyor. Burada her besin grubundan yeterli ve dengeli, dengeli bir şekilde beslenmek bizim için o gün içerisinde ihtiyacımızı karşılamamıza yardımcı olabilir. Bunun dışında özellikle aç kaldığımız zamanlarda hiç mi bir şey yiyemeyiz diye sorular geliyor. Evet, orada kalorisi olan herhangi bir besinin tüketimi bu diyet sisteminde yasaklanmış durumda. Tabii ki kalorisiz tercih edebileceğimiz şeyler de var. Bunun en başında tabii ki su geliyor. Suyu istediğimiz şekilde oruç tuttuğumuz zamanlarda da tercih edebiliriz. Bunun dışında kalorisiz dediğimiz içecekler, çay, kahve, bitki çayları, maden suyu gibi içecekler de rahatlıkla tercih edilebilir. Ancak unutmamak gerekiyor ki bunlar bizim uyku kalitemiz üzerinde, vücudumuzdaki suyun emilimi üzerinde ya da fazla kafeinden dolayı yine kalbimiz üzerinde birçok farklı etkiye sebep olabilir. Bu yüzden yine de bu sebeplerden dolayı tüketimini abartmamak gerekiyor. Evet, I F diyeti kısaca böyle aslında. Yine dediğim gibi burada belli kurallar çevresinde olduğumuz için yine de bunun sürdürülebilir olmadığını ve belki de bir zorunluluktan ziyade kendi bedenimizi dinlediğimizde zaten hangi saatlerde beslenmemiz gerektiğini bize rahatlıkla söyleyeceğini hatırlamak gerekiyor. Unutmayın, biz robot değiliz. Bu videonun birkaç yerinde bunu paylaştım ama tekrar dile getirmek istiyorum. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmez. Sizin doğum gününüz, en sevdiğiniz arkadaşınızın düğünü, çocuğunuzun bir kutlaması, belki de bir terfi aldığınız için bir kutlama yapacak olabilirsiniz ve yemek düzeniniz bu tarz durumlarda değişecek olabilir. Ve böyle durumlarda herhangi bir kuralı uyguluyor olmak sizin o süreçte mutsuz olmanıza ve sadece yemekle alakalı olan kısma odaklanmanıza neden olabilir. Bu yüzden böyle bir diyet sistemini bilinçsiz bir şekilde yapmamak ve böyle bir diyet sisteminin bizde kalıcı bir başarıya yardımcı olmayacağını ve sürdürülebilir olmadığını hatırlamakta fayda var. Yine de böyle bir diyet uygulamaya karar verirseniz size uygun şekilde düzenlenmesi ve bir uzman tarafından takip edilmesi çok çok önemli. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. I F diyeti nedir? Kimler uygulayabilir? Uygularken nelere dikkat etmek gerekiyor? Ya da I F'in türleri nelerdir? Elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Bununla ilgili daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa ya da I F diyetini uygulayıp bununla ilgili tecrübeleriniz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda bir sonraki videomuz hangi konuda olsun bununla ilgili de paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.